Mezhep, yani şimdi kardeşimiz soruyor ki biz bir kural vermemiz gerekir kardeşimize. Avamın mezhebi yok. Avamın mezhebi yok. Avam İmam Şafii'nin görüşünden mi e, yola çıktı, Ebu Hanife'nin görüşünden mi yola çıktı fark etmez onun için. Önemli olan bir alimin bir alimin e, görüşüne bağlı olmaktır. Önemli olan bir alimin Kur'an ve sünnet yolunu gösterdiği şekliyle yaşamaktır yani filan. Burada e, eğer bu kardeşimiz e, en kolayını seçmiyorsa, en kolayını seçmiyorsa hiçbir sakınca yoktur. Şafi'den, Şafilerden biri desin ki valla bu, bu konuda İmam Ebu Hanife de büyük bir alimdir. Şöyle söz söylemiştir. Ben onun fetvasıyla amel ediyorum. Ee, diğeri bir Hanefi kardeşimiz diyebilir. Şu konuda İmam Şafii ya da diğer alimler, yani İmam Buhari olur, İmam e, zamanımızın alimleri olabilirler. Şeyh Bin Baz, Şeyh Hüseyin, Şeyh Elbani olabilir. E, bu, bu konuda alimlerimiz şu konuda böyle demişlerse ben onunla Allah'a ibadet ederim. Hiçbir sakıncası yoktur. Hanefi Hanefi kalacak, Şafi Şafi kalacak. Bu göbekten göbeğe geçiyor. Bu, bu yol böyle değildir yani. Bu yol ilim yoludur. Bu irfan yoludur. Bu öğrenme yoludur. Ancak en kolayını seçmeyle alimler diyorlar ki disiplini kaçırır. Yani azallah zındık olabilir yani. En kolayını kaçıyorsa, en kolayını kaçıyorsa her mezhepten e, e, ruhsatları toplayıp, her mezhep, mezhebin ruhsatları vardır. O ruhsatlardan yola çıkarak en kolayını bir araya getirip Şafiilerden bunu, Hanefilerden bunu, Malikilerden bunu, ne bileyim Süfyan'dan bunu aldım, Gazali'den bunu aldım, Medine'lerden bunu aldım, Kufe'lerden bunu aldım. O zaman ulema diyor ki disiplini kaybeder, bir oyuncak haline getirir dinini ve dindeki asıl hedef disiplindir yani. Bir Müslüman dinini yaşadı mı disiplini kaybetmezse, iyi niyetliyse inşallah sorun yoktur.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.